Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Özellikle koronavirüs salgını döneminde Avrupa'nın önde gelen havalimanlarını geride bırakan İstanbul Havalimanı, dünyanın gündeminden düşmüyor. Türkiye'nin son yıllardaki dev yatırımları arasındaki yerini alan İstanbul Havalimanı, ülkeyi kısa sürede havacılık sektörünün önemli aktarma merkezi konumuna getirdi. İngiltere merkezli The Independent gazetesinde yayınlanan makalede, uluslararası aktarma merkezleri koronavirüs salgını sonrasında toparlanana kadar İstanbul Havalimanı'nın Avrupa'nın en işlek havalimanı olabileceği bildirildi. The Independent gazetesi seyahat muhabiri Simon Calder, havacılık analisti, Heathrow'un Avrupa tacını İstanbul'a kaptıracağını belirtiyor, başlıklı bir makale kaleme aldı. Ralph Anker Report editörü havacılık analisti Ralph Anker'in, Heathrow Havalimanı ve Batı Avrupalı rakipleri nihayet koronavirüs salgınından çıktığında yolcu sayısı bakımından İstanbul'un gerisinde kalacaklar, şeklindeki yorumunun da makalede yer alırken, şunlar kaydedildi. Ralph Anker, Independent'a verdiği demeçte, ağırlıklı olarak uluslararası trafiğe dayanan Heathrow gibi havalimanları eninde sonunda toparlanacak olsa da İstanbul'un sınırsız yeni mega havalimanının Avrupa'nın en işlek havalimanı haline gelmesi muhtemeldir, diye konuştu. Makalede, İstanbul Havalimanı, 2021 yılının Mart ayında 2019 yılındaki yolcularının %40'ını ağırlayarak, Heathrow Havalimanı'ndan 5 kat daha iyi bir performans göstermiş oldu. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.